Evet. Yabancı paralara şöyle tekrardan gösterelim. Ama sen gel gelelim Türk paralarına bak. Görüyorsun, bayrağımız dalgalanıyor. Camimiz şanlı. Gördüğün gibi bak. Bak kardeş, bu 2,5 milyar. Bu da 2,5 milyar. Tarihleri biraz farklı. Bu 100 lira. Bu 25 bin. Bu 10 lira. Bu 100 lira. Bu 1 TL. Bu 25 kuruş. Bu da 25 kuruş. Şöyle bir, nerede onlar? Şurada. Bunun tarihine bakalım. 2005. Bunun tarihine bakalım. 1949. 70 180 70-80 yıllık para lan bu. Hay canını yediğimin 25 kuruş. Hele hele koy şuraya. Burada bir 100 liramız daha var. Değişik. Şurada bir tane İstanbul Belediyesi jetonumuz var. Tarihi neymiş bunun? Tarihi arkada mı yazıyor? Hiçbir yere tarih yazmıyor. 100 bin lira var kardeş bak. 100 bin lira da sana vereyim. 200 bin lira. 1999. 1 10 kuruş, 5 kuruş. Sonra eski 10 kuruş, eski 5 kuruş. Burada da bir tane 1 kuruş var. O da 2015. Ve para işleri finish. Tabi şurada da kağıt paralarım var bak. Açalım. Şöyle üstü ceylanlı yine bir şey. Nepal parası bu. Ön tarafında ne varmış? Everest. Sonra burada yine aynı herhalde, bu da Nepal ki Everest'i yine koymuşlar oraya. Ama değişik bir para tabii. Biri 10, biri 5. Aha, biz onlar gördün mü? Evet, bu da Nepal'miş. Bunun daha tam ne olduğunu anlamadım. Jotoy motoy bir şeyler yazıyor ama. Böyle de bir kağıt param var.